Hepinize selam dostlar. Bugünler sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünler sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugünleri çok güzel bir takipçim hesabını bana verdi. Kutu açılım eləyəcək bugün. İndi isə gəlin keçək Dostlar video. hesab bu şəkildədir gördüğünüz kimi. Burada gördüğünüz kimi 32 tane ödül var. Ödüller bu şəkildədir dostlar. Baxın. Yəni ödüllərimiz budaddır. Sonra bir də dostlar burada dükkanda ödüllərimiz var. Ücretsiz mega qutu, rozet paketi, altın, böyük qutu, ücretsiz mega qutu və ücretsiz bir də savaş qutusu var. Bu qədər. Qopa yolunda da bu qədər 3 dənə ödülümüz var. İndi isə gəlin ödülləri açmağa başlayaq. Bəli dostlar, böyük qutudan başlayaraq açmağa başlayaq. Birinci böyük qutunu açıram. 33 yazdı. Ne geldi? Rosa geldi dostlar. Birinci karakterimiz ilkinden çıktı. Şimdi savaş kutusunu atıram. Elmas. Büyük kutu. Nese geldi mi? Yok. Hiç ne gelmedi. Savaş kutusu. Sonra yeniden büyük kutu dostlar. Nese geldi mi? Hayır. Altınımızı ala. Büyük kutu. Hiç ne gelmedi dostlar. Savaş kutusu. Dostlar, mega qutuları axıra saxlamaq istəyirəm. Siz necə? Axırda mənəcə daha maraqlı olar. Mega qutuya dəymirəm, təzədən böyük qutu. Belə atsaq nə gəldi? Poko gəldi, dostlar. İkinci xarakterimiz Poko'dur. İndi savaş qutusuna. Bəli, heç nə gəlmədir. Savaş qutusundan inanmıram gəlsin. Çıxsa ilkindən çıxar sabah qutusunun. Bir savaş qutusunu verirsiniz. Sonradan sıxma elə çıxan, çıxan kimi içindən çıxır. kutusu geldi mi sonra savaş kutusu yeniden sonra yeniden büyük kutu ve sonra altın ne kutularda akıra takılan dediğim gibi ben de büyük kutu attım sonra savaş kutusu yine dostlar elmasımızı götürelim elmas önemli büyük kutu geldi i̇şte geldiniz. Değerli dostlar. ile üçüncü olarak Riko geldi. Riko. Savaş kutusu yeniden. ile atmaya devam ediyor. Güç puanlarını da saklıyorum dostlar. Belki en akırda geçer bir karakter. Sonra beraber Sonra savaş kutusu yeniden. Ve yeniden bir kutu. Son bir tane de bir kutu kaldı. Diyorsan onu biliyorum. bir tane de bir kutu var. Bunda da. Bəli dostlar, gördünüz kimi hələlik 3 sənə karakter çıxdı. İndi dükanə girirəm. Dükanda da bəzi ödələr var idi. Dostlar, gördünüz kimi mega qutu. Birinci böyük qutudan başlayım. Nəsa çıxdımı? Xeyr, çıxmadı dostlar. Mega qutuları dostlar taktiklə çıxartmaq istəyirəm. Bəlkə karakter çıxma şansı var. Ona görə taktikə gedəcəm. Özünürçüyüm var. bir tane de jeton. Bel dostlar indi sen mega kutuları atmalı getirin. Dostlar birinci buradakinden başlamak istiyorum. Bastım. Bastım. Neyse yazdı 5 var bu dostlar. Sonra keçirik buradakına, buradakına tez atsak. Buradan da 5 yazdı dostlar. İndi ise bu o pastaki megalarımıza keçer. 4 tane. Birinci megamızı atıram. Dostlar 6 defa dokun yazandan sonra benim böyle bir totemim var. Hem şeyde işe yarayıp e, öz hesabımda da ona gitsin kroz kapatacağım. 3 4 5 Dostlar ve 6 defa dokun yazdı. Şimdi bastım. 6 yazdı dostlar. Gördüğünüz gibi totemim işe yarayır mı? Yoray ne çıktı? Geçek i̇şte şey bir karakter. Oo, oh. dostlar ne çıktı? Kolet. Kolet'te dostlar kromatik bir kromatik karakter çıktı. 20 dakika bu e, ne bastım. Bir dakika dokun. 2 3 4 5 ve son dostlar ve son olarak 6 defa dokun yazdı. Bastım. 6 yazdı dostlar. Totemim şey yarıyormuş. Ne çıktı? Basıram dostlar. Basıram. Dostlar el prima çıkmağı o kadar da sevinmedim yani. Ve son ne dokutumuzu atıram. Son ne dokutu. 6 defa dokun yazdım. Ondan sonra bunu atacağım. 1 2 3 4 5 6 Bastım dostlar. Ve 6 yazdı dostlar. Bundan da ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı dostlar? Basıram. 5 Hiç sevimliyordum dostlar yeni çıkırım, Dostlar, güç puanımızda buradan vere kolete, tez, böyle kolete aktaraq. Dostlar, demeli bir dene yani 6 tane karakter çıxdı. Kupa yolunda da var idi. bir dana etkinlik geldi. Güç puanı, bunu da kolete verir dostlar. Ve bir dene savaş kutusu var. Ve hiç ne dostlar. Bel dostlar bu kadar idi gördüğünüz gibi. Nəsə xarakter oldu. 1 2 3 4 5 6 dənə. Dostlar, 6 dənə xarakter çıxartdıq. Dostlar, bir də mən videoda bir dənə şey demək istəyirəm. Dostlar, mənim 2 dənə əsas təklifim olacaq. Kanalım 300 abunə olandan sonra 2 dənə hesab təklifi eləyəcəm, dostlar. Bu hesabları da indi sizə bir-bir göstərərəm. Bəli, dostlar, gördüyünüz kimi 40 elmasımız var. Buna da bir dənə böyük qutaq çıxar. Nə çıxdı? Çıxdı da bəxtə. Heç nə çıxmadı. İndi isə hesab çəkiliş elədiyim hesabları göstərəcəm sizə. Bəli dostlar, birinci hesabımız bu şəkildə. Gördüyünüz kimi ən gözəl efsanə villion var. Yəni buna alma istəməyənə demədim. Efsanəvi Leon var dostlar. Kromatik xarakter Gale var, Mortis var, ə, Edgar var, Nani var. Sonra süper enderlerden de var. 5 tane süper ender var. Yani, yani hamsı var. Bu şekilde 20 tane karakter var. Birinci hesabımız bu şekildedir. En, en güzeli burada. Bence Leon'un olmasıdır. Yani bu hesabı istemeyen yani Leon var. Yani kim istemez kim. Yani bunu da bildiğiniz gibi e, yani hesap çekilişidir bu. İndi isə keçək ikinci hesabımıza. Bəli dostlar, ikinci hesabımıza da gedirik. İkinci hesabımızda dostlar bu şəkildədir. Gördüyünüz kimi bunda efsanəvi yoxdur, ancaq bunda gizəmli var. Gördüyünüz kimi Tara var gizəmli olaraq. 8 səviyyədir. Hardasa maks olur 508 XP var. Eee, Dini var, Tara var dostlar. Edgar yenə də var. Eee, Bibi var. Frank var və Pam var, dostlar, ən əsası. Bu hesabımızda da 22 xarakter var. Təkilişdə olan ikinci hesabımızdır. Bunun üçün aşağıdan abunə olmağı, məni 300 abunə eləməyi unutmayın. Bəli, dostlar, videonun sonuna gəldik. Belə videoların daha çoxunu istəyirsinizsə, aşağıdan like atmağı və kanalıma abunə olmağı burdan unutmayın. Sonrakı videolarda görüşənədək, sağ olun, salamat qalın.